Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Mad City oynayacağız ve kendimi de tanıtacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Şurada hemen Mad City'ye gireyim. Uzun sürmez zaten. Arkadaşlar bu benim ilk videom, ilk kanalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Oyuna girsin. Oyuna girince ben tekrar başlatacağım videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Şimdi e, hırs yok süper kahraman hırsız olalım. Para kasacağım hem de kendimi tanıtacağım. Arkadaşlar benim adım Kerim, soyadım Ulusoy. E, altıncı sınıfa gidiyorum. on bir yaşındayım. Bu arada kuzenimin de bir kanalı var. E, onun sayesinde açtım bu kanalı. Abim de yardım etti biraz. O yüzden ilk videoda bir tane de hadi şey olsun, bir tane kaçma bugu göstereyim size. Buraya geliyorsunuz. Şuradan düz tırmanıyorsunuz. Bakın şöyle düz tırmanıyorsunuz. Bir dakika, yapamadım. Şöyle düz tırman. Neyse, boş verin arkadaşlar. Şimdi gidelim. Başka bir kaçma bugu göstereyim. Kendimden bahsedeceğim. Biraz da şey para kasacağız oyunda. Oyunda biraz da para kasacağız arkadaşlar. Bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Umarım sonraki çekeceğim videolarda beğenirsiniz. Evet, şimdi kaçalım. Bu arada arkadaşlar arabalarım çok güzel. Bayağı arabam var oyunda. Başka oyunlar falan da çekeceğim arkadaşlar. Minecraft falan da oynayacağız. Survival. Yani tek Roblox'la olmayacak. Oo, bakın arabam nasıl. Şimdi biraz para kasalım. Ondan sonra da e, biraz polislerin mekanına baskın yapalım. Ben burada Roblox oynarken arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şimdi nereye gitsek nereye gitsek. Disko'ya gidelim arkadaşlar. Orası bayağı para veriyor, altı bin lira. Aa, ya of, kazanın sırası mıydı ya şimdi? Ay. Hadi gidelim arkadaşlar. Ee, evet geldik. Geldik. İlk base'e gitsem diyecektim ama. Aynen base'e gidelim ya. Silah almayı unuttum. Silah almayı unuttum. Neyse arkadaşlar zaten kısa yolu var şuradan hemen. Şuradan gidiyoruz. Şöyle. Gidiyoruz zaten. Kısa yolu. Şuradan iniyoruz.
Hadi bas. Bas Lambo. Arkadaşlar ben silahları alıp hemen diskonun orada e, oraya gidiyorum. Siz yorulmayın diye, sıkılmayın diye ben videoyu burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer başka bir araç aldım. Bunun adı Snowmobile ama üstümüzde bir tane adam var. O adamı atsam mı ki, neyse. Şimdi diskoya gidelim. Silahları aldım gördüğünüz gibi altta. Allah Allah, öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz adam yüzünden. Heh, düştü, tamam. Şimdi gidelim diskoya, soyalım. Tabi kapanmazsa. Ne kadar kötü ehliyeti nereden aldın diyenler olurdur. Oluyordur büyük ihtimal. Gidelim. Vallahi hiç üşen, çok üşeniyorum. Hemen araç spamlıyorum. Evet geldik, hemen soymaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu diskoyu polis olarak da soyabiliyoruz. Onu da başka videomda gösteririm. Suçluları falan şey yaparken. Şimdi rengimiz beyaz sarı sarı pembe. Beyaz sarı sarı pembe. İnşallah ben şey yaparken soygun bitmez. Beyaz sarı sarı pembe. Allah. Beyaz sarı sarı pembe. Beyaz sarı sarı pembe. Koş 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 koş. Beyaz sarı sarı pembe. Beyaz sarı sarı pembe. Beyaz sarı sarı pembe. Beyaz sarı beyaz sarı sarı pembe. Girdim arkadaşlar kodu şey renkleri. Şimdi gidelim soyalım. Sonra base'imize götürek. Sonra da polislere baskın yapalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar e, Robux alabilirsem, bu arada bu üstümdeki kıyafet Robux'lu. Robux alabilirsem Robux çekilişi falan da yapabiliriz. Haberiniz olsun. Jetpack almayacağım ama kartı aldım. Jetpack almayacağım. Hemen şuradan soyalım. Evet arkadaşlar. Ben burada yine Roblox oynarken siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like butonunu gömçürün. Gömçürün like butonunu. Kırın o like butonunu. Hadi bakalım. Şuraya soyalım. Evet arkadaşlar soyduk. Şimdi bunu base'imize götürelim. Ve sonra polislere baskın yapmaya gidelim.
Aa, diyecek bir şey bulamıyorum ya. İlk videom ya, bir de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Aha, ne oldu? Ha, dışarı attı, soygun bitti. Tam zamanında çıkmışız ha. Hemen şuradan basalım. Hemen şuradan base'e basalım. Ee, arkadaşlar bu arada kuzenimle de videolar gelecek. Ee, bir konuşma şeyi var da Discord'dan konuşmaya çalışıyoruz ama olmuyor. O yüzden yapamıyoruz yani. Ama yapmaya çalışacağız yani. Bir şekilde. O yüzden siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tamam, şimdi hadi gelin polislere baskın yapmaya gidelim. Ee, ne spamlasak ne spamlasak. Aa bak, benim uçan arabam vardı arkadaşlar. Hemen binelim. Ee, hadi hadi. Çok yavaş ya. Kalkarken çok yavaş ama çok hızlı arkadaşlar. Hop, şu binanın arasından geçtik. Hemen ne taraftaydı? Ne taraftaydı? Heh, şu tarafta. Yoldan şey yaptım. Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ay. İnşallah ölmeyiz de. Hadi bakalım. Atlıyoruz. Asker gibi atlayacağım arkadaşlar, bakın. Bakın. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Şimdi polis var mı? Bakalım oyunda. Üç tane var. Bakalım içeride var mı? Yok. Öbür tarafta var herhalde. Aha, süper kahraman var. Kapışacak iyi biri. Tamamdır. Şimdi süper kahramanla kapışacağım arkadaşlar. Ama yukarı kaçtı. Bir dakika. Benim onu almam lazım. Bakın şimdi. Şu araçla bir yukarı çıkalım. Benim araç buraya düşmüş. Aha. Aha arkadaşlar. Eğer ölürsem var ya. Lan. Hadi. Hadi neredesin lan? Lan oğlum mermi değiştirmenin sırası mı ya? Aha. Arkadaşlar böyle şey canlı on beşe ona falan indirdiğinizde de yere düşüyor. Ve hiçbir şey yapamıyor ama polis ol, başka bir pol-, polis olan biri onu gelip kurtarabiliyor. Yani şimdi şurada bir tane süper kahraman vardı. Onu öldürmeye gideceğim. Bu yanımdaki adam kim? Onu da tanımıyorum. Geldi bindi araca. Neyse. Video çıkmış oldu. Eğer yakın zamanda beni tanırsa ona buradan selam olsun.
Hadi şurada da bir tane polis var. Aha, aynı polis la. Haha. Ne oldu la? Ne oldu la? Nerede şu süper kahraman? Aha. Polis öldürmüş. Ha, bu da gitti. Bu da gitti la. Kendimi öldüreyim mi ki? Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Hem kendimden bahsettim hem oyunla oynadık. Ee, yani diyecek bir şey bulamıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.